Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni videoda merhabalar herkese. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Malatya'dayız. Malatya'daki babamın evine geldik. Gördüğünüz gibi kardeşim göstersin bu şekilde. Ee, Allah beterinden korusun. Çok şükür kimsede bir şey yok. Ee, onun için geldim bir video yapayım sizlerle paylaşmak için. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda içeri giriyorum. Ev baya biraz sıkıntılı. Biraz size göstermek istiyorum. Bizim burada baya bir emeğimiz var. Baya burada bir şeylerimiz var, mazilerimiz var. Burası annemin mutfağıydı. Eşyalar hepsi gitti. Burası da oturma odasıydı. Balkona gideceğim arkadaşlar. Ama korkuyorum vallahi, çok tehlikeli, yemin ederim. Ana. Baba, baba burada dut ağaçları var. Ben burada çok domates biber ektim arkadaşlar. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Burada televizyon ünitesi kalmış. Söyleyeyim bunu götürsünler ya, sağlam ya. Burada babam burada sobayı yakıyordu bu şekilde burada. Ondan sonra buradan da şey veriyordu, pacaya veriyordu arkadaşlar. Ha, bu da bizim malzemeler. Serkan, bizim bu malzemeleri niye almamışlar buradakilerini?
Bıraktılar ya.
Ha, gerçi de artık çöp oldu.
Hmm.
Aa, burası çok fena. Kapı pencereleri söktükleri için arkadaşlar baya bir hasar almış ama kapı pencere sökülmeden önce baya bir hasarlıydı. Hani bu şekilde bile buralar dökülmüştü arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde dökülmüştü arkadaşlar. Şu anda burayı geziyorum ama yani korka korka geziyorum. Yani burası gerçekten çok tehlikeli bir yer. Yani Allah muhafaza. Allah muhafaza. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Burası da kardeşime sordum. Kardeşim Bismillah. Burası da deprem olurken bu şekilde, aynı böyle bu şekilde yıkılmış arkadaşlar. Ama bayağı bir hasar var ya. Çok fena bir hasar var ya. Bu olanlar hepsi depremde olanlar arkadaşlar. Çok fena bir deprem olmuş. Allah kimse böyle acılar yaşatmasın. Tuvaletin burası. Serkan, burası da depremde oldu değil mi? Bu köşesi.
Aynen.
Bak. Arkadaşlar burası da aynı bu şekilde. Depremde oldu burası. Yani şu anda burayı geziyorum ama yetkililer görse beni direkt dışarı kovarlar. Çok tehlikeli diye. Bu şekilde arkadaşlar. Vay, vay. Buralar da lavabo, tuvalet. Bu şekilde. Size bu duvarlar da aynısı Serkan.
Hı hı. Aynen, onlar hep depremde gitti.
Burası hepsi depremde olmuş.
Kapılar sonradan söküldü gerçi de.
Şimdi burası da depremde oldu değil mi?
Heh.
Bu şekilde değil mi?
Aynen öyle.
Ama buraya biz eskiden çok tamir yapıyorduk. Tamir yapıyorduk, kapatıyorduk. Bir ara tamir yaptık, hiç ev kaymıyordu. Eskiden kayıyordu böyle şey, çok yağmur yağdığı zaman, kar çok olduğu zaman kayıyordu ama bu kadar aşırı olmuyordu. Bu depremde bayağı bir hasar verdi.
Yani şurası var ya, şurası bu yıkımcıların yaptığı bir şey değil. Burası depremden dolayı.
Depremden olan bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Yıkımcılar yapmamış. Kardeşim daha iyi biliyor arkadaşlar. Burası da küçük bir odaydı. Burada eşyalarımızı koyuyorduk. Annemin eşyaları buradaydı. Bizim eşyalarımız buradaydı. Yani o, anlayacağınız burada bir sürü bayağı bir emek var.
Bak.
Burası da böyle oturuyordu bu şekilde arkadaşlar.
Buradan itibaren zaten böyle delik açılmıştı. Cam vardı burada, delik açılmıştı.
Ha, he doğru. Burada cam vardı. Aynı bu şekilde yıkıldı değil mi?
Burası komple açıldı.
Ha, Allah yardım etsin. Ha, bu şekilde yıkılmış arkadaşlar. Allah kimse böyle afetler yaşatmasın. Evet arkadaşlar, burası da annemin ekmek damı. Burası hep ekmek yapıyordu.
Burası çok zarar görmedi ya.
Burası zaten pek fazla bir şey görmedi. Annem burada sürekli ekmek yapardı. Böyle geliydik. Üstü kapalıydı tabii, şimdi böyle değildi. Kapalıydı böyle. Bizim bahçemiz böyleydi arkadaşlar.
Yani mesela bak şu duvarı,
Bu depremde yıkılan arkadaşlar bu şekilde kardeşim anlatıyor. Babam buralara çok emek verdi ya. Buraya tel yaptı. Çok şeyler yaptı. Duvarın yamukluğu da bu depremde oluyormuş, olmuş arkadaşlar.
yani duvar komple içe doğru gitti.
Duvar iç, içeri girmiş diye. Burası da böyle arkadaşlar. Allah kimseyi böyle acılar yaşatmasın. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bu şekil videolar gelecek. Şu anda Malatya'da olduğum için kısa kısa videolar yapıp paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.